Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte edenred Kart'a nasıl üye olunur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Kayıt olmak istiyorum. Nasıl kayıt olunur? Adım adım kayıt süreci. Öncelikle online nokta ticket nokta com nokta tr ana sayfasına yer alan kayıt olmak istiyorum linkine tıklayınız. Müşteri numaranız ve vergi numaranızla giriş yaptıktan sonra tanımlayacağınız kullanıcı profilini seçip karşınıza gelen formu dolduruyorsunuz. Bu işlem sonrasında Ticket Online girmiş olduğunuz verileri içeren bir kullanıcı yetkilendirme talep formu oluşturur ve bu formu tanımlamış olduğunuz e-posta adresine gönderir. İsterseniz formu işlem sonunda yer alan dosya indir butonu ile indirebilirsiniz. Formu imzanızdaki imza yetkisini imzalatıp kaşeledikten sonra e, birlikte yani kaşeledikten sonra birlikte tarafımıza ulaştırmanız gerekiyor diyor. Gönderimi müşteri ticket nokta com nokta tr adresine e-posta yoluyla yapabileceğiniz gibi müşteri operasyonları birimi dikkatini başlığıyla sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen beş otuz altı altmış altıya fax çekerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde e, kolaylıkla siz de kayıt olabilirsiniz Edenred'e. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.